Hazreti Ömer Camisi'nde namazı kıldıktan sonra şimdi de Hz. İsa'nın doğduğu yere, sonradan yapılan kiliseye doğru gidiyoruz. Bu kiliseyi ziyaret edeceğiz. Bu kilisede Hz. İsa'nın doğduğu hem İncil'de hem de Kur'an'da kabul ediliyor. O yüzden biz de bunu kabul ediyoruz. Şu anda güzel bir hava var ama akşamları Kudüs oldukça soğuk. Sabahları ise çok sıcak. Değişik bir mevsim var buranın. Gördüğünüz gibi şu an karşımızdaki kilise Hz. İsa'nın doğmuş olduğu kilise. Şimdi içine gireceğiz ve gezeceğiz. Oradan da görüntü almaya çalışacağız. Daha sonra otelimize döneceğiz ve Mescid-i Aksa'ya doğru yatsı ve akşam namazını kılmak üzere ilerleyeceğiz. Gezimize, daha doğrusu dini ve kültürel gezimize devam ediyoruz.